çok ya da bunlar nasıl
Şöyle diyelim, önce bir kere ben bu hadisleri incelemeye başladığımda tamamen sahih kaynakları inceledim. Yani işte Sahih Buhari, Sahih Müslim, Tirmizi vesaire, yani Kütüb-i Tisa dediğimiz kaynakları inceledim. Onun dışında da daha evvelki birkaç kaynağa daha baktım. Dolayısıyla bunlar özellikle Sahih Buhari, hani içinde hiç mevzu hadis bulunmayan diye kabul edilen, yani böyle reklamı yapılan bir kitap. Hani Buhari Hazretleri'nin kendisinin böyle bir şey yok kitabı hakkında ama bizim böyle bir aşırı abartarak bir şeyi sahiplenme alışkanlığımız var. Böyle sahipleniyoruz. Böyle çok reklamı yapılıyor bu kitapların. Neyse, dolayısıyla ben hani mevzuatlar üzerine çalışmadım. Sahih hadis kitapları üzerine çalıştım.
sahih varsayılan kaynaklarla sınırlı?
Evet. Ama bütün ben kadınla ilgili ne var ne yok diye baktığımda karşıma çıkan manzara işte bu. Yani Havva olmasaydı kadınlar kocalarına ihanet etmezlerdi'den başlayıp evet,
Hain, nankör, kıskanç, cimri, lükse düşkün, huysuz ve sırları ifşa eden.
evet, cehennemin çoğunluğunu oluşturan, evet, cehennemin çoğunluğunu oluşturan kadınlar, kusurlu varlıklar ve hem dinleri eksik hem akılları eksik, uğursuzlar vesaire.
Saçları uzun, akılları kısa.
Evet, birçok şey ve yani size güya Hazreti Peygamber buyurmuş ki size kadınlardan daha zararlı bir fitne bırakmadım.
Fitne bırak, daha büyük bir fitne bırakmıyorum.
Böyle bir şey. Şimdi bu, yani ben bir kere ilk şoku tabii kendim yaşadım. Çünkü ben hep şöyle diyordum ya, bu tür rivayetler meşhur olmuş ama Hazreti Peygamber, yani bu kadar rivayetin içinde tabii ki Hazreti Peygamber'in hani bunları dengeleyecek ya da hani bunları bir şeye özel kılacak başka rivayetleri vardır. Ama maalesef yok. Sadece bunlar meşhur olmuş. Ben sonra şunu fark ettim. Yani 8 yıllık bir araştırma. Şimdi bizim kaynaklarımıza baktığınızda bir konuşan bir peygamber var.
Hı hı.
Bir de eyleyen bir peygamber var. Yani Hazreti Peygamber'in bir yapıp ettikleri anlatılıyor. Onlar hadis olarak gelmiş. Bir de işte buyurdu ki Hazreti Peygamber buyurdu diye sözleri gelmiş. Şimdi o yapıp eden peygambere baktığınızda Allah Allah, bu sözleri edecek bir peygamber değil. En basitinden Kur'an-ı Kerim'in de tanıklığıyla bunu söyleyelim. Hazreti Peygamberle eşleri arasında bir sorun çıkıyor. Hazreti Peygamber eşlerine küsüyor ve işte 20 küsür gün şey yapmıyor, konuşmuyor vesaire. Yani Hazreti Peygamber'in o dönemde kendi eşlerine yönelik hiçbir tahakküm, aşağılama, hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Kendisi çok haklı olduğu halde hiçbir şey yok. Ve gelen ayetler de şöyle. Ey peygamber, eşlerinle konuş. Seni istiyorlarsa, seninle beraber yaşamak istiyorlarsa, çünkü orada eşleri yoksulluktan bıkmış, biraz daha iyi bir hayat yaşamak istiyorlar. Bunun için Hazreti Peygamber'in başını ağrıtıyorlar. Mesele bu.
Diyor ki eşlerinle konuş. Bu şartlarda seninle yaşamak istiyorlarsa seninle devam etsinler. Ama başka türlü yaşamak istiyorlarsa güzellikle salıver gitsin. Yani Allah Teala Hazreti Peygamber'e sen ne biçim erkeksin, şu karılarına bir söz geçiremedin, patlat iki tane otursunlar aşağıya demiyor.
Peki bu